Hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Artık çok çekiliş yapmayı düşünmüyorum. Yani tabii can videolarımda yapacağım. Ama canlı yayınlarda yapacak mıyım bilmiyorum. Çünkü ben iki canlı yayın açtığımda da ikisinde de hep çekiliş yaparken bot basıldı bana arkadaşlar. Çünkü çekiliş burada açıklanacak. Bilmem ne de açıklanacak dediğim için. Birisi çekiliş ne zaman yapılacak diye sormuş. Aa, limon kıyafeti. Benim yeni gören garip. Limon kıyafetini gördüm. Bir kere daha canlı yayın. Oha! Bu böyle miydi? Ben bunu neden hiç almadım? Çok güzel. Ekran bulanık gözüküyor demiş. İlk geldiğimizde öyle gözüküyor. Sizlerde de öyle gözüküyor mu arkadaşlar? Birazdan düzelir muhtemelen. Belki internetiniz çekmiyordur. Bir dakika, ya da bende mi bir sorun var acaba? Şu anda evet. Öyle mi? Adın neydi? Evet. Aldım, numaran kaç yani adını biliyorum da numaran kaç demiş. Arkadaşlar senin numaran kaç? Ben seni dünyama davet edeyim. Abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bot basmak yasak bu kanalda. Bot basmak yasak. Bot basmıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Son videomu izlediniz mi arkadaşlar? Luna XD ile video çektik. Son videomu izlediniz mi? İzlemeyenler izlemedim yazsın. İzleyenler izledim yazsın. İzlediniz mi arkadaşlar? Ben izledim zaten ben. Hayır diyor. İzle o zaman. Koş koş izle hemen. Çok güzel bir videoydu. Video çok güzeldi. Yorum yaptım demiş. Aa evet. Sensin değil mi Luna? Sen de en az benim kadar tatlısın demiş. Teşekkür ederim. Ben ekle demiş. Eklerim arkadaşlar. Hediye atmak oluyor mu demiş. Anlayamadım. Derhal git ders çalış demiş. İhtiyacım yok buna. İhtiyacım olduğu zaman çalışırım ama hatırlattığın için teşekkür ederim. Küfür eden var demiş. Boş ver etsinler. Ben görmüyorum ki. Tuana profil fotoğrafına bayıldım bu arada. Tabii moderatörümüz engelliyor. <clears throat> Yoruma niye cevap vermedin balım demiş. Yorumu bende gözükmüyor. Nereye yazdın? Yeni videomuz ama. Zaten hani annem yorumlara bakıyor. Sonra hani dedi Luna ikisinin yorumun yazmıştı. Neden gözükmüyor şimdi dedi. Ben de bilmiyorum. Belki yeniden yazacak diye dedim. Yani senin yorumun gözükmüyor. Acaba bir sorun mu oluştu? Yok dinlemiyorum ama profilin bayıldım. <laughs> Güzel fotoğraf o anlamda. Belki duymuş olabilirim ama emin değilim. Evet. Bitirdim. Bakalım. Süremizi vermediler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayanlar abone olsun lütfen. Şu yeni gelen boto da sizden var mı arkadaşlar? Gelen limon botosu. Arkadaşlar adınızı kodunuzu yazar mısınız? Ama oyuna girmeniz gerekiyor. Chat mi bozuldu arkadaşlar gene ya? Yazıyor musunuz şu an? Herhalde gene chat bozuldu dediğim gibi. Yeniden açacağım canlı yayını, bekleyin.